4 yıl sonra ikişer yıl arayla doğmuş 3 kardeşten en büyük olanın yaşı en küçük yaşının 2 katının 6 eksiği olacaktır. Şimdi bir kere 3 kardeş yapalım. Birinci kardeş, ikinci kardeş ve üçüncü kardeş şeklinde isimlendirmiş olalım. Birinci kardeş en büyüğü olsun. Üçüncü kardeş ise en küçüğü olsun. Aralarındaki yıl farkı dikkat ikişer yıl. Yani birisi x, birisi x artı 2, birisi de x artı 4 olmalı. Bu bugünkü yaşlar olsun. Şimdi soru bana diyor ki 4 yıl sonra, yani her birinin 4 yıl sonraki yaşları hakkında yorum yapmam gerekiyor. Burası x artı 8, burası x artı 6, burası da x artı 4 olur. Şimdi tekrardan okuyoruz. 4 yıl sonra en büyük olanın yaşı, yani x artı 8. En küçüğün yaşının, yani x artı 4'ün 2 katından 2 ile çarptım. 6 eksik dediği için de 6'yı çıkartıyoruz ve birbirine eşitliyoruz. Denklemi düzenlediğim takdirde x artı 8 2x artı 8 eksi 6'dan, yani x artı 8 ifadesi 2x artı 2 yapar. 2 x'i sağ tarafa attık, sadece x kaldı. Artı 2'yi sol tarafa attık, sadece 6 kaldı. Yani x ifadesini 6 olarak bulmuş olduk. Ortanca çocuğun bugünkü yaşı dediğinden dolayı bana x artı 2 gerekli. X'i 6 olarak bulduğumuza göre 6 ile 2'nin toplamından ortanca çocuğun yaşını 8 olarak B şıkkında bulmuş oluruz.